İnsan ve Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size lipsoz çorbası nasıl yapılır, balık çorbası nasıl yapılır onu konuşacağız. Tabii bizim tarifimiz internetteki tariflerle bazen benzerse bazen benzemeyecek. Çünkü bu balıkçıların tarifi ya da daha zor yolu. Hani hızlandırılmış bir tarif değil. Baştan söyleyeyim, hani balıkları ayrı haşla, ikisini karıştır, sana çorba oldu şeklinde bir tarif değil. Yaklaşın bakalım malzemelerimiz nelermiş. Önce lipsoz. Balık çorbası denince akla gelen iki balıktan birisi. Aslında balık çorbası dediğimizde akla gelen ilk balık iskorpit. Ama lipsoz da bu alanda çorbasıyla meşhur balıklardan birisi. Şöyle bakarsanız beyaz etli bir balık olduğunu görebilirsiniz. Burası da avlanma esnasında köpek balığının ısırdığı yer. Köpek balığı yiyememiş, biz yiyeceğiz diye. Burada kerevizimiz var. Havucumuz, malzemelerimiz. Soğan, patates, pırasa yaprakları, maydanoz, dereotu, limon, tuz ve karabiber. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Az sonra nasıl pişirdiğimizi göstereceğiz hazırladıktan sonra. Evet, malzemelerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz iri parçalardan oluşuyor. Çünkü daha sonra süzeceğiz. Balık kılçıklarıyla çok karışmış olmasını istemiyoruz. Şimdi internette göreceğiniz pek çok tarifte internetten alınma tarifler. Nasıl internetten alınma? Lipsozla çok bir muhataplığı olmayıp hadi bir lipsoz çorbası yapalım deyip internetten alınan tarifler. Onun için bizden biraz farklı olabilirler. Şimdi iri parçaları koyuyoruz.
Tabağımıza iyice yerleştiriyoruz. Daha ağır sebzelerimiz altta. Çünkü çökecek az sonra suyla birleştiğinde. Bütün malzememiz tencerede olacak. Balıklarımız da dahil. Çünkü hadi balıkları ayrı haşlayıp suyunu süzelim. Kemik suyuna çorba gibi olmaz. O biraz balık çorbasından haz etmeyen insanların balık çorbası yapması gibi geliyor bana. Çünkü tariflerde diyor ki bir tane balık, bir tane balık zaten balık çorbasında bir tabaktaki balık. Bunları da şöyle hafif parçalıyoruz. Evet. Ürünlerimizi üst üste koyduk, malzememizi. Şimdi balıklarımızı koyacağız. Balıkları en üste koyuyoruz çünkü ilk önce onları alacağız. Kılçıkları parçalanmasın diye. Şöyle. Balıklarımızı en üste koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tenceremiz doluyor. Doldukça doluyor. Şöyle. Bütün balıklarımız tencerede yerini alsın. Bu balıkları da biz kendimiz tuttuk. Derin su avımız sırasında şöyle balıklarımızı yerleştirdik. Tencereyi kapatacağız. Biraz buğulama olacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Siz de göreceksiniz balıkların nasıl alınıp nasıl ayıklandığını. Evet, şimdi suyumuzu ekliyoruz. Epeyce su ekleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bu artık bir çorba. Şöyle. Evet. Şimdi daha önceki videomuzda da dediğimiz gibi bu lipsozlar, yani lipsozları yakaladığımız videoda dediğimiz gibi çorba olacaklar. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu fokur fokur kaynayan bir şey olmayacak. Bu kaynama derecesinde sabitlenip çok hafif kaynayan bir şey olacak ki balıklar parçalanmasın. Bütün olarak alabilelim. Daha sonra balıkları temizleyip çorbaya geri koyacağız. Şimdi bazı tariflerde balıkların doğrandığı tarifler var. O tariflerde balığın etini içine alabilirsiniz çorbanın. Ama bunda gözünde, kulağında, derisinde ne varsa trigliseridi, fosfolipidi, minerali, kemiklerinde neyi varsa artık hepsini alacağız. Çorbanın içine dahil edeceğiz. Kaynatmıyoruz. Fokur fokur kaynatmıyoruz. Kaynatmadan yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet. Altını açıyorum. Evet. Biraz tuz ilave edip Üzerine daha sonra ikinci aşamada da ilave edeceğiz. Kapağını kapatıyoruz. Balığımız kaynamaya başladı. Tabii köpük yaptı. Köpüğün üzerinden alıyoruz. Köpürdükçe üzerinden alacağız. Gördüğünüz gibi hafif hafif kaynıyor. Öyle birden fokur fokur kaynayıp taşan, balığı üzerinden atan, tencereden taşan bir kaynaması yok. Şu anda içindeki sebzelerin müthiş bir aroması, müthiş bir kokusu var. Kerevizin müthiş bir kokusu var. Pırasanın kokusu müthiş geliyor. Bütün bunlar birlikte bir süre zaman geçirecekler. Balığı ayrı haşlayıp, sebzeleri ayrı haşlayıp yapılan çorbalardan çok daha farklı bir çorba olacak tabii ki. Lipsozlarımız yaklaşık bir saattir kısık ateşte kaynıyorlar. Kapağı da kapalı. Onları alma zamanımız geldi. Balıklarımız pişti. Şimdi balıkları hiç dağıtmadan, parçalamadan alıyoruz. Çünkü parçalarsanız çorbada kılçıkla uğraşırsınız. Kılçık süzmek zorunda kalırsınız. Çorbamızı gene her ihtimale karşı, pullara karşı süzeceğiz ama iyice de kılçıkla uğraşmak istemezsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi balıklar hazır. Evet. Burada sebzelerimiz pişmeye devam edecekler. Balık suyumuzu aldılar. Gördüğünüz gibi biz onları artık iyice balık suyuyla tatlanmaları için geride bırakıyoruz. Bütün bu sebze Balık suyumuzun içine karışacak. Şimdi burada iki türlü çorba yapabiliriz. Birisi gördüğünüz gibi şeffaf çorbalardan konsome çorba. Konsome olarak balık çorbası yapabiliriz. Balık etlerini bu suyun içine atabiliriz. Ama biz bütün sebzeyi püre haline getirip mikserden geçirip çorbada o tatların hepsini kullanacağız. Şurada gördüğünüz gibi görebiliyorsanız küçük küçük balık yağları var. Çok kıymetli şeyler. Şuralarda görüyorsunuz. Bunların yanında balığın derisinde, kulağında, gözünde fosfolipitler var, trigliseritler var. Bizim için önemli olan enzimler bunlar. Büyümeyi, gelişmeyi, hücrenin kendisini tedavi etmesini kolaylaştıran şeyler. Bunun yanında kemiklerinde kolajenler var, mineraller var. Bütün bu birlikte kaynama süreci bütün her şeyin çorbada kalmasını sağlayacak. Biz de şimdi kılçıklarından ayıklayıp, derisinden ayıklayıp etlerini bir kenarda hazırlayacağız. En son çorbayla birleştireceğiz. Evet, balıklarımızı şimdi ayıklıyoruz. Balık etlerimizi ayıklıyoruz. Bu kemiksiz, kılçıksız, derisiz etlerimiz yine balık çorbamızın içine geri dönecekler. Tek tek balığın bütün etlerini alacağız kılçıklarının üzerine. Şöyle mesela gördüğünüz gibi bembeyaz bir eti var. Bunu parça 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 hepsini çorbaya aktaracağız. Dikkat etmemiz gereken şey hiçbir şekilde pul, deri, kılçık çorbamızın içine karışmamalı. Onun için en ufak parçalardan başlayıp devam ediyorum. Evet, şimdi suyumuzu süzeceğiz. Sonra sebzelerimizle geri karıştıracağız. Süzerken taze maydanozumuz ve dereotumuz var. Dereotunu yine sonra kullanacağız çorbada ama süzerken şimdi bir aroma vermesi bakımından onun üstünden süzeceğiz. Evet. Şöyle.
Evet. Gördüğünüz gibi sebzelerimiz de burada. Bütün koymuş olmamıza rağmen ne kadar eridiklerini görüyorsunuz. Bunları daha küçük koysaydık paramparça olurlardı. Onun için bu şekilde kullanacağız. Az sonra bunları ezip mikserde çekip çorbamıza geri koyacağız. Evet, şimdi tencerenin dibine birazcık zeytinyağı koyduk. Çok az bir şey. Patateslerin nişastaları yapışmasın diye. Şimdi patatesimizi ve malzemelerimizi kontrol ederek geriye alıyorum. Gördüğünüz gibi patateslerde üzerinde kılçık falan olmadığını görüyorum. Kerevizlerimizi geri koyuyoruz. Buradaki bütün malzemeyi geri almayacağız ama patatesi, kerevizi, havucu geri alacağız. Soğanı geri alacağız. Gördüğünüz gibi bunları geri alacağız. Otlar zaten tazeleriyle beraber tadını verdi. Soğanımız içinde pek bir şey gözükmüyor. Beyaz olan malzemelerimizi alıyoruz. Kerevizler, patatesler, soğanlar, yanında bir de havucumuzu alıyoruz. O kadar. Çünkü yeşil yaprakların tadı zaten içine geçti. Balıklarımız bütünlüğünü koruyarak geçtiği için kılçık olmadığına eminiz. Çünkü balıkları temizlerken gördük, üzerinden hiç ayrılmış bir parça, yüzgeç falan yoktu. Onun için burada biraz hızlı yapabiliyorum. Dereotunun aroması da şimdi geçti. Zaten üzerine de bir küçük parça koyacağız her porsiyonumuzda ama. Evet, koyduğumuz malzemeyi neredeyse tamamını geri aldık. Sadece otlar orada kaldı. Başta da dediğim gibi balığı direkt bu suyla da servis edebilirsiniz. Bu konsome çorba olur. Balığı bunun içine koyup servisini yaparsanız gördüğünüz gibi berrak, güzel bir çorba. Ama bütün bu sebzelerin vesairenin aroması var. Ama biz daha bir kıvamlı çorba sevdiğimiz için suyun birazını koyup onu karıştıracağız.
Elimizde parçalayıcıyla parçalayacağız. Böylece kıvamlı bir çorba haline getireceğiz. Bütün sebzelerimiz çok iyi piştiği için parçalama konusunda hiç sıkıntı duymuyoruz. Gördüğünüz gibi hemen püreye çekiliyor. Çorba haline geliyor. Çok kıvamlı bir çorba olacak. Çünkü bu kadar patates, havuç, kereviz hepsi çorbanın içinde olacak. Lezzetleri kaybetmemiş olacak. Ama dediğim gibi eğer sadece suyunu kullanırsanız da harika bir çorba elde etmiş olursunuz. Bu artık tadından öteye kıvamıyla ilgili bir süreç. Geriye kalan suyumuzu da ilave ediyoruz. Artık çorbamız tam olarak balık çorbası oldu. Evet, gördüğünüz gibi artık çorbamız hazır. Tuzumuzu, karabiberimizi ilave edebiliriz. Karabiberi yerken de ilave edebiliriz ama biraz aroması yemekte olması için şimdi ilave edeceğiz biraz. Tuzumuzu ilave edeceğiz. Evet. Balık çorbamız hazır. Şimdi son şey tabii ki balık parçalarımız. Gördüğünüz gibi balıklarımız değişik, farklı boylarda. Çok küçük parçalamıyoruz. Çok küçük parçalamamaya özen gösterdik. Yani ayıklayabildiğimiz kadar büyük ayıkladık. Kılçık olmamasına özen gösterdik. Şimdi bunu çorbamızın içine ilave ediyoruz.
Evet, dediğim gibi çorbanın bu kıvamını daha bir mercimek çorbası kıvamında beğenmeyebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Sebzeleri hiç ezmeden, parçalamadan, mikserle bu suyun içine karıştırmadan o süzmüş olduğumuz suyun içine direkt balık çorbası yapabilirsiniz. Ama biz daha böyle bir kıvamlı sevdiğimiz için çorbayı bu şekilde yaptık. Afiyet olsun. Evet, balık çorbamıza servisteyiz. Üzerine birazcık da dereotu attık mı? Tamamdır. Afiyet olsun.